Birazdan güneş doğacak. Sanırım bu duruma gece boyunca yanmayan o patlak sokak lambası sevinecek. İnsanın kendini gereksiz hissetmesinin ne demek olduğunu bilir misin? Hayatta hiçbir şeyi sorgulamadan amaçsızca yaşadığımız zamanlar vardır. Uyanmış olmak için gözlerimizi açtığımız, sadece karnımız doysun diye yemek yediğimiz, hayatta olduğumuzu göstermek için de nefes aldığımız zamanlar. Kendimizden başka hiçbir şey düşünmediğimiz, akıldan ve vicdandan yoksun, öylesine zamanlar işte. Sanırım uzun zamandır böyle bir hayatın parçasıyım. Uyandım. Fransızcadan dilimize girmiş monoton kelimesi, bir işin aynı tempoda ve işlerin sürekli tekrarlanarak yapılması anlamına gelmektedir. Günlük hayatta tek düze bir yaşam ve devamlı aynı işlerin arka arkaya yapılması durumunda monotonluk kelimesi sıklıkla kullanılır. Sanırım hepimizin çok yakından tanıdığı bir kelime. Monotonluk.
Hayat, elimizde olanlara verdiğimiz değer ile hayal ettiklerimize verdiğimiz değer arasında gizlidir. Elinde olanın değerini bilen insan ne muhtaç olur ne mutsuz. Elindekinin değerini bilmeyen insan ise ne kurduğu hayallere kavuşabilir ne de mutlu olabilir. Hayat er ya da geç bize bunu öğretir. İlkokul yıllarınızdan hatırlarsınız. Bir yaramazlık yaptığınızda doğruyu öğrenmek için karşınıza dikilen öğretmeninizden en çok gözlerinizi saklarsınız. Çünkü gençlik aşıklarının söylediği gibi gözler gerçekten yalan söylemez. Hayatımızda olan en masum varlığı ne kadar uzun zamandır birbirimizden esirgedik. En son ne zaman birbirimizin gözlerine bakarak konuştuk? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Beş şey gelmeden beş şeyin kıymetini bilin. İhtiyarlık gelmeden gençliğin, fakirlik gelmeden zenginliğin, ölüm gelmeden hayatın, meşgul olmadan boş zamanın, hastalık gelmeden sıhhatin kıymetini bilin. Sanırım artık kıymet bilme vakti geldi.
Özledim. Özledim. Özledim.